Mehtap, neredesin hayatım? Biriciğim, tavşanın bir gelene bak, misafirler gelecek. Hazırlığın bitti mi canım? Hadi bakayım.
İbrahim. İbrahim sabahtan beri vallahi anam ağladı ya. Nereden çıkardı bu misafir işini? Ay.
Ya niye öyle diyorsun kuzucuğum ya? Bak, iş yerindeki arkadaşlarla çok güzel, şahane bir sistem oturttuk. Asrın icadı, dinleyip bayılacaksın.
Dinliyorum.
Şimdi biz her ay aramızda para toplayıp içimizden birine veriyoruz. Ve bazen de sıra bize geliyor, o parayı topluca biz alıyoruz. İsmi de parametrik sistem. Nasıl?
E bu bildiğin gün.
Yok, yok gün değil. Gün başka bir şey. Bu parametrik sistem. Günde kısır olur. Bunda yok. Bu çok daha orijinal bir şey. Hiç kıskanma.
De hadi İbrahim, vallahi seninle uğraşamam. Fırında zencefilli erişteli kekim var, onu çıkarmaya gidiyorum.
İyi tamam. Ne? Zencefilli erişteli kek mi?
He.
Böyle iğrenç bir şeyi senin ailende bir kişi sever. O da kardeşin. Lan yoksa...
Ay ben sana söylemeyi unuttum ya. Bugün buralarda işi varmış, bize de uğrayacak.
Ne?
He?
Kesin ikramiyenin kokusunu aldı vicdansız. Hayatta olmaz. O parazit benim evimden içeri giremez. Dolandırıcı, pis dolandırıcı.
Ya niye öyle diyorsun?
Ne demek niye öyle diyorsun ya? Ne demek niye öyle diyorsun? Bu herif bir iş var ama sermaye lazım yalanında on dört dalda Oscar adaylığı alacak adam.
Ya ne yapmış benim kardeşim İbrahim?
Ne mi yapmış? Hatırlamıyorsun galiba başımıza gelenleri. En son hayvanat bahçelerine yuttururuz diye Hindistan'dan kırmızı popolu maymun içine soktu ya beni. Ev maymunlar cehennemine döndü. Hepsi elimde kaldı. Zor gönderdim evde. Lan! Bak bir tanesi kalmış orada bak. Donunu giy çabuk. Bırak fındık kavanozunu.
Ya İbrahim!
Ya böyle böyle yapıyor bana. Yürü git.
Bak canım benim, o benim kardeşim ya. Tabii ki laf getirmek istemiyorum yani. Anamız babamız yok ki bize sahip çıksın.
Ananız babanız niye yok acaba? Hı? O kardeşin nasıl becerdiyse I M F'den kredi almış. Ananı babanı da kefil göstermiş. Bütün dünyada kırmızı bültenle aranıyor zavallılar.
Ne yapsın çocuk? Okuyamadı, boşlukta kaldı. Ondan böyle oldu. Ay küçük prensim benim ya.
Bu küçük prens, nasıl küçük prens o? Küçüklüğü farklı mıymış acaba? Üç adet farklı kimlikle sünnet düğünü organize edip takılar alıp kaçmadı mı senin kardeşin? He? Bak eğer gelen o Şevket'se, bak eğer o kardeşinse sana yemin ediyorum salarım o kırmızı popoluyu üstüne.
Üf, yok o değildi, senin gün arkadaşlarındır İbrahim.
Gün, ya ne alakası var? Gün, günde kısır olur. Bu parametrik sistem. Gün diyor hala ya. Bunları ortalığa bıraktı bak ya.
Eniştem! Eniştem!
Çekil, tamam çekil, dur bir saniye.
Sen, seni o kadar özledim ki ya. O kadar özledim ki seni ya. Sen beni hiç özlemedin ya. Yumuş yumuş ya. Peluş eniştem benim ya.
Dur bir dakika. Kontrol yapacağım. Saatim, yüzüğüm, cüzdan, telefon, iç çamaşırım, tamam hepsi üstümde.
İbrahim çok ayıp.
Hakikaten enişte ya. Vallahi beni çok üzüyorsun enişte ya. Sen beni hiç mi özlemedin ya? Şu kadarcık da mı özlemedin ya?
Hayır. Hayır.
Şu kadarcık.
Kesinlikle hayır, hata.
Olsun, ben seni platonikte severim enişte. Enişte peluş.
Ya git.
Bak nasıl buralar mıncık mıncık ya.
Yürü git. Zehirli sırnaşık.
Şevket, ne oldu bizim son iş? Sekiz sarılı yumurta işine soktuydun beni. Dört aylık maaşımı aldıydın.
Ha şimdi yine benim suç oldu değil mi? Suç benim oldu şimdi değil mi yine? Allah Allah ya. Ben dahiyane bir fikirle ortaya çıkmışım. Kümes hayvancılığında yeni bir çığır açmaya çalışıyorum. Orada tavuklar greve çıkmış. Suç yine benim oluyor ya. Abla, abla gözünü seveyim bir şey söyle ya. Bu tavuğun hiçbir suçu yok abla ya.
Aşağılık tavuklar.
Biz burada peluş eniştemizi zengin etmek için uğraşıyoruz. Eniştemiz bize dolandırıcı diyor. Haydi, haydi.
Ya Şevket, sen benim yetmiş yaşındaki anamı boyayıp babamla tanıştırıp aralarını yapmadın mı? Senin yüzünden anam kendisini kendisiyle aldattı.
Ya eniştem fena mı oldu ya? İlişkilerine heyecan kattım ne güzel ya.
İbrahim kardeşime dua et. Belki de ananla baban şu anda birlikte olmayacaklardı.
<laughs> Allah Allah Mehtapçığım. Bu herif enişte seni ablamla beraber çok güzel bir yere tatile gönderiyorum. Ünlülerle beraber muhteşem bir adada harika bir tatil yapacaksınız deyip bizi nereye gönderdi?
Gönüllüler adasına.
Ben ünlüleri anca final günü ödül oyununu kazandım da öyle gördüm onların adasına gidip. Onun yüzünden hala tuvalette kokonat çıkartıyorum. Islak kumda yatmaktan ağır cırcır oldum Mehtap.
Bağırma ablama! Ablama bağırma sakın!
Bağırmıyorum.
Bana bak adam! Enişte bana bak! Ben adi, şeref yoksunu, hatta yalancılık alanında on dört dalda odaya odaya asgar usa anladın mı?
Adamımsın.
Ben seni yalnız bırakır mıyım ha?
Yok yine de dolandırıcısı pissin.
Bir şey söylüyorum. Ben adi çakal bir insan olabilirim. Ama ablam, o günahsız insan, ona bir laf söylersen karşında beni bulursun işte.
Vay benim kardeşim! Bak kurban olsun ablası. Bize bizden başka kimseden hayır yok.
Mehtap, Mehtap ne zaman ağlamaklı dizi moduna girdin? Kanma şu kansıza ya.
Abla bizim bir kek işi vardı, o ne oldu?
Yaptım ablam, yaptım. Hemen getireyim, dur ablam.
Hayır. Zencefil de erişte de benim paramla alındı. Yedirtmem o keki, kusura bakma.
Neyse. Neyse o zaman ben gideyim de bir yerlerde karnımı doyurayım. Kim bilir belki de doyuramam. O zaman ben gideyim de belki titrek bir mum alevi bulurum da onun başında şöyle ısınıveririm.
Evet.
Kim bilir? Belki de bulamam. Olsun, ben yine de gideyim.
Yok ablam nereye gidiyorsun ya? Şaka yaptı enişte. Hadi sen otur, ben şimdi kekini kesip geleyim. Yoksa eniştenin canı bugün kanepeden locamı istiyor. Hemen gidip geleceğim ben hemen.
Tamam, tamam. Tamam.
Şevket tamam oğlum. Şevket. Küsme lan tamam. Bana bak. Oğlum ben senin iyiliğin için söylüyorum ya. Gir güzel bir işe. Şöyle güzelce çalış. Düzenli bir hayatın olsun.
Allah Allah, sen beni olduğum gibi kabullenemiyor musun enişte ya? Sen beni niye sevmiyorsun ya? Sen git ne bileyim görümceni sev, ondan sonra bacanağını sev, dayı oğlunu sev, beni sevme ama ya. Vallahi kusur işlersin beni sevme ya. Ya beni böyle kabul et arkadaş gözünü seveyim. Ben onlara benzeyemem. Ben girişimci ruhluyum enişte ya.
Ulan girişimci ruhlusun da giren hep bana giriyor. Ağız burun bana giriyor oğlum.
Enişte o günler geride kaldı ya. Bundan sonra paraya para demeyeceğim yemin ediyorum ya.
Ne diyeceksin? Enişte mi diyeceksin?
Peluş enişte bu, bu bana yapmış olduğun son imalı şakaların olabilir. Ben bugün buraya çok güzel bir yatırımlık iş vardı, onu anlatacaktım ama belki istemezsin ne bileyim. İthalatına bugün başladığım zımba gibi bir iş vardı ama neyse boş ver.
Allah Allah. Neymiş o?
Ya söyle, gizli değil, çok gizli, söyleyemem yani. <laughs>
İyi sen bilirsin söyleme.
Ya sonuçta şimdi sen yabancı değilsin. Hazır mısın enişte?
Çantada mı?
Çantada.
Bakayım.
Hazır mısın?
Hazır mı? Çıkar bakayım.
Şefkat erkek kolları.
Bu mu lan? Yapma erkek kolu mu? Ulan Şevket, anam baban seni yaparken kol mu bozuktu? Bu ne kadar dandik bir icat oğlum.
Ya öyle demeyin işte ya. Bu var ya bu yüz yılın icadı ya. Honolulu'dan ithalat bu ya.
İnşallah oraya gidersin Şevket.
Nerede lan orası?
<laughs> Honolulu niye ya? Niye hepimizin söyleyemediği bir yer buldun?
Bolulu olsa ne güzel olacak.
Onu yetere de denetelim gelince bakalım.
Oo.
Buradayız sabaha kadar.
<laughs> Olmaz mı diyorsun?
Varsa acil ihtiyacınız var Allah aşkına.
Peki Honolulu'dan, Honolulu'dan alalım.
Tamam. Öyle demeyin işte ya, bu yüz yılın icadı Allah aşkına ya. Bu Honolulu'dan ithalat ya.
Ya Şevket gözünü seveyim ki benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ek kart gibisin oğlum lan. Ablanı alana seni promosyon mu veriyorlar acaba yanında? Bak misafirler geldi değil mi? Şevket çabuk mutfağa git. Ablanın yanında kekini zıkkımlan ondan sonra git. Sakın insan içine çıkma. Misafirlerimin arasında müdürüm de var. Gözünü seveyim.
Oo müdür mü? En sevdiğim.
Ne konuştuk? Çabuk yürü mutfağa. Çıkma insan içine. Ay gözünü seveyim ya. Heh. Efendim hoş geldiniz. Lütfen buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Mesut Bey.
Şöyle geçiyorum.
Müdür Hanım, müdür hanım, Yeter Hanım, hoş geldiniz.
Ya İbrahim Bey ne iyi akıl ettin şu işi ya. Resmen bir koyup beş alıyoruz ya.
Gerçekten büyük bir tasarruf.
Tabii canım, gün yapmak çok iyi bir yatırım.
Gün değil efendim, çok rica ediyorum. Parametrik sistem. Ortada kısır göreniniz var mı? Kısır var mı ortada? Kısır görüyor musunuz? Bir kısır yok. O zaman gün de yok. Gün başka bir şey, parametrik sistem başka bir şey. Mehtap, misafirler geldi, çay koy, patates salatası getir.
Al bakalım İbrahim.
Bu ay sıra sende.
Öbür ayda. <laughs> Evet efendim, sağ olun.
Evet efendim, çaylarınız geldi.
Oğlum la. <laughs> Ablan nerede?
Kekin altı tutmuş da ablam yeniden yapıyor. Efendim müdür hanginiz?
Benim.
Siz mi? Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yeter Hanım.
O zaman şuradan vereyim şu. Siz tavşan kanı, şu baştakini alın siz. Oo, sen de şunları bir daha atıver, hadi sağ ol. Şöyle bir şey, hadi. Müdürüm, ben sizi bugün biraz üzgün gördüm ya.
Yok hiç değilim.
Yo vallahi bence üzgünsünüz ya.
Yo yo yo.
Böyle bir yıpratılmış, böyle bir örselenmiş, kekremsileşmiş bir yüzünüz var ya.
Yo yo yo.
Size ne lazım biliyor musunuz? Oğlum, size omzunda ağlayacağınız bir kol lazım.
<laughs>
Şöyle bir izin versin.
Ay sanki eski sevgilimin kokusu.
Doğrudur, sabah tütün kolonyası sıktım da.
Aa, ne ki bu?
Efendim bu Honolulu'dan it- ithalat et- ettiğimiz, kendimizin getirdiği bir şey. Bunun ithalatını ben bizzat kendim yapıyorum. Honolulu'da yılın şeyi seçilmiş, ürünü seçilmiş efendim. On numara beş yıldız bir ürün. Bundan yalnız geçen soğuk kış gecelerinde sıcacık, sıcacık bir omuz, ağlanacak bir omuz olarak kullanabiliyorsunuz efendim. Bu bizim dediğim gibi kendi ithalatımız. Şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Şöyle vereyim, şöyle vereyim.
Anladım. Bakayım yalnız evet.
Oğlum bak.
Harika bir şey bu. Pek de bir kaslıymış.
Abla bunun ikisinin seni sardığını düşünsene ya. Çıldırırsın yemin ediyorum ya.
Vallahi insanın dumbbell olası geliyor. <laughs> Yani kendimi çok güvende hissettim.
Ne güzel. Açılı oturuşunuzdan anladığım kadarıyla siz basursunuz.
Evet.
Abla izin ver.
Ne yapacaksın onunla? Hasura ne yapacaksın onunla?
Niye merak ettiniz hocam?
Hayır, korkuyorum yaşanacaklardan.
Ya bir şey, size bir şey yapmayacağım.
Ama bu çocuğumuza da yapma, Mesut'a da yapma.
Yok, ürünü tanıtıyorum. Korkacak bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Şefkat.
Nereden ithal olduğunu arada yetere sorup oradan da...
Honolulu.
Aa. Lan ben on kere dedim bir anlaşamadım be.
Beyefendi.
Hatta beyefendi ne o mu o alçak o sahtekar Şevket mi bir iş var ama sermaye lazım diyerek on dört dalda Oscar alır vallahi öyle bir sahte.
Abla size de ürün lazımsa tekrar koldan bahsediyorduk da tam üstüne geldiniz.
Ben aldım kolu, teşekkürler.
Eyvallah. Basur var size.
Evet.
Şefkat erkek kolları basurunuz için şu şekilde kıvrılarak basur yastığı da oluyor efendim.
Aman aman. Aa! Ya.
Ya ne diyorsun sen ya? Bayağı da rahat bu. Bu pahalıdır ama. Ama değer.
Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Vallahi değer. Nefis.
Ambalajında hiç açılmamış tertemiz bir saf buldum ya. Şimdi bu tek bunun işlevi bu değil Mesut Bey.
Hı.
Bunu ansızın beliren halay çekme isteğiniz geldiği zaman da kullanabiliyorsunuz. Bak lütfen ayağa kalkın. Şöyle alayım. Bunu halay eşi olarak da kullanabiliyorsunuz.
He.
Ben onu al. Ben de şunu şöyle alayım. Ne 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 ne.
Vallahi tam benim aradığım. Bu kaç paraysa ben buna veririm.
Aa.
Seninle çok büyük işler yapacağız Mesut.
Yapalım.
Vallahi adamımsın bundan sonra.
Çok iyi.
Affedersiniz, e, cidden güzel mi?
Bence mucize bir şey bu. Yani gerçekten bu fırsatı kesinlikle kaçırmayalım, altın değerinde.
Ya ben bu beraber bu işi yapsak ya.
Ya şimdi ben açıkçası ortak aramıyorum ya.
Ha.
Ben böyle mutluyum ya.
Şevket Bey, tam tamına elli bin lira veriyorum.
Tabii mutluluk paylaştıkça artar. Şimdi ben size şöyle kartlarımı istihdam edeyim. Bunun altında da benim I B A N numaram var. Şöyle şey yapayım.
Ben de neyim var neyim yoksa koyuyorum.
O zaman alayım ben takıları abla.
Buyurun.
Şöyle çok güzel. Onu da alayım. Mesut kardeşim sen ne yapıyorsun?
Ya Şevket sende kart geçiyor mu?
Geçmez mi? Ayıpsın ya. Yok. Şimdi bu abla Bluetooth'lu olduğu için tut bakayım şunu.
Al çek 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 şuradan ya. Ha?
Şimdi şöyle bir rakam yazdım. Uygun mu?
Yaz baba yaz yaz yaz.
Şifreyi alayım, şifreyi alayım. Tamam.
Şevket, Şevket gel gel. Gel buraya gel. Buraya gel. Şevket. Beni de ortak et şu işe, gözünü seveyim, beni de al ne olur.
Yok enişte sen bana çok kötü davranıyor olmaz. Ben sonuçta mağrur ve gururlu bir adamım.
Oğlum akraba arası oluyor şeyler. Sen benim kayınçomsun. Ben senin peluşunum. Peluşunum ben senin, hadi al beni.
Ya nasıl kandırıveriyorsun beni hemen ya?
Heh.
Nasıl bir adamsın sen ya?
Harikasın. Ben şimdi sana bir çek yazayım. Benim çek defterim nerede?
Ben de ben de dur.
Heh. Hay yaşa. Bak şimdi ben sana. Şöyle bak şimdi. Bak şöyle bir şey yaptım. Nasıl?
Ya ona iki sıfır daha şimdi.
İki sıfır daha koy. Bunu da yedi yapıyorum hadi.
Ya ne yani?
Ye, ne? Bir sıfır daha koyayım.
Yani
Al arabanın anahtarını da al. Al bunu da al.
yani iyi araba yani tam
Aha! Gün parası. Bunu da alıver. Katık edersin.
iyi şey yaparız ya. O zaman ben gideyim şu gümrükten kalan malları bir alayım oradan çıkartayım.
Hay yaşa. Heh.
Şevketciğim bak şimdi yirmi bin daha yolladım sana.
Mesut, sen benim ustalık eserim olacaksın.
Heh. Kardeşim.
Hadi canım.
Hadi ben gidiyorum.
Haber ver.
Haberleşiriz zaten, ararım. Selamet. Hadi hayırlı olsun. Güzel bir yatırım oldu.
Şahane.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Şahane, şahane bir yatırım oldu. O kadar doğru bir iş yaptık ki arkadaşlar. Ben böyle bir şey hiç düşünmemiştim gerçekten.
Kesin.
Yalnız heyecandan mıdır nedir bilmiyorum ama bir tuhaf kaşıntı alıyor beni. Hayırdır inşallah.
Aynen, aynen. Ben de böyle bir kaşınır oldum.
Benim de avcum kaşınıyor. <laughs> Para gelecek değil mi şöyle?
Herhalde, herhalde. Bu nedir ya böyle?
Oo! Ama benim kayınçom olur. Çok da zeki çocuktur bak.
Ha, çok, çok vallahi harika bir şey ya.
Allah! Yüzü orada diye sevmiyorum.
Kusura bakmayın, kapı açıktı girdim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Siz kimsiniz?
Bilin bakalım ben kimim?
Polis!
Bravo!
<laughs>
Şevket Çekiç'i arıyoruz, kendisi burada mı?
Bak soyadımı da çalmış. <laughs> Allah Allah. Kayınçom olur, buyurun.
Ee, Honolulu'dan getirdiği erkek kollarında Honolulu biti tespit edildi.
Honolulu biti mi?
Honolulu biti mi?
Aynen öyle. Yani şu an bütün ülkede kendisini ve kollarını arıyoruz.
Ulan Şevket. Ulan bu işte bit yeni olduğu belliydi. Gel lan buraya. Bitin küçüğü.